Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Miami Otel'e kaldığımız yerden üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. En son ikinci katı tamamlamıştık ve üçüncü kata kaldığımız yeri temizleyip yeniden odalarımızı yapacağız. Hemen oyunumuza geçelim. Tuvik iletişim diye, ay gelişim diye arkadaşlar otelimizin ismini koymuştuk ve buradan oyunumuza geçelim hemen. Çabucak yüklensin. Evet, şurada yolcularımız, ay yolcu diyorum <laughs> ya, çok karıştırıyorum. Burada insanlar var. Biz bu insanları bayağı bir çağırmak istiyorum. Çünkü yani müşteri olmadıkça para da kazanamıyoruz ve bugün bayağı bir müşteri kazanmaya çalışacağız. Evet, en son ne diyor, hanımefendimiz gelmiş. Ablam sen bu odayı kirlettin mi? Şimdi biz oteli açalım değil mi? Hemen otelimizi açalım. Otelimiz otel açıktır be abim, gel sen, gel yat iç, her türlüsünü yap beleş.
Koşun lan! Herkes koşsun! Herif gelmeden dükkanı toz edin ha!
Bakalım arkadaşlar, bu odamız kirli, bu odamız kirli. Şimdi bilgisayardan direktman bakalım ya, biz neden uğraşıyoruz cidden. Şimdi yüz iki yüz iki pis kirli, ee, yüz üç temiz, yüz dört temiz, yüz beş boş, yüz dört de boş, yüz üç de boş, yüz bir ile yüz iki pis, yüz yedide müşteri yok. Ha, galiba iki odamız pismiş ve öbür odalarımız boşmuş. Hemen şuradan gelen müşterilerimize bir bakalım. Gel abim, gel gel. Gel bak abim bak, beş tane altı yedi tane odamız boş ya. Hepsi de fena ya. Öyle bir rahat olursun ki hayatı yaşayacaksın. Geç geç. İyi ki bu tercihi yaptığın için çok teşekkürler. Hemen size bir tane odamızdan anahtarını vereyim. Sen nereye geliyorsun? Evet. Sen, sana bir tane odanın anahtarını vereyim. Gel buraya. Al abim. Sana temiz yüz üçü verdim. Al abim. Hadi Allah rahatlık versin sana da. <laughs> Hadi. Bakalım. Şimdi gel ablam, gel ablam, gel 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 gel. Gel sana da oda verin değil mi? Sen de eksik kalmasın. Müşterilerimizin memnuniyetini çok istiyoruz. Ablam sen nereye gidiyorsun? Ablam sen yemek mi alacaksın? Sen dışarıdan mı geliyorsun yoksa? Bakalım biz başka müşteriler de çağıralım. Gel abim, gel ablam. Gel abim. Gel gel gel. Gel bak, böyle bir tane otel görmemişsin ya. Görsen şaşarsın yine ki. Mükemmel odalar, mükemmel. Hadi çabuk gel ya. Abi sen de gel. Bakın bu tercihi. Abi sen git, sen git ya. Sen gel yeter ya. Sen zengine de benziyorsun abim. Sana hangi odayı veririm istiyorum oda.
Evet, sen de odamız, oda istiyorsun. Sana direktman yüz dört odamızı verelim. En güzel odalarımızdan bir tanedir ya. Bayılacaksın odada, bayılacaksın. Hemen şuradan bahşişlerimizi alalım. Şöyle şunları da aralım. Koş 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 koş. Şimdi bunları koyalım. Tamam mı? Yiyecek içecekleri falan alalım şuradan. Bunları alalım. Aldıktan sonra direktman e, öbür odaları da temizleyeceğim. Yavaş yavaş e, üçüncü kata da geçeceğiz. Son iki pis odamız kalmış. Oraları temizleyeceğim. Temizledikten sonra üçüncü odamıza, üçüncü katımıza tabii ki de gitmiş olacağım. Hemen bakalım müşteriler gelmiş mi? Gelin hanımefendi, gelin hanımefendi, çabuk çabuk çabuk. Hangi odadan istiyorsunuz? Hemen size ayarlayayım bir tane. yüz beşinci odamız çok müstakildir. Girmek isterseniz çok memnuniyettir. Evet. Bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkürler. Hemen odamızı temizleyelim. Evet. Bakalım. Bu odamız temizdir. Bu odamıza girebilirler. Şimdi bu odalarımızın çoğu temiz. Biz direkt üçüncü kata çıkalım. Değil mi? Evet. Bu üst katımızı tamamını temizledik. Bayağı bir güzel oldu. Hemen aşağı gidelim müşterilerimizin yanına. Evet abicim. Bayağı bir müşteri birikmiş. Direkt ben sizden ilgileneyim. Hanımefendi, beyefendi. Aman beyefendi. yüz altı numaralı odamız temizdir. Verin siz. Hemen şuradan ne yapalım? yüz yedi odamız temizdir. Beyefendi siz çok yakışıklısınız. Sizin için bu oda çok güzeldir. Çok rahat olacaksınız kesinlikle. Hemen bakalım başka odamız temiz mi? Yok, şimdilik odalarımızın hepsi pis ve dolu. Şimdi pis olan odalarımızı bakalım. Bu odalar dolu. Bunlar dolu. Şimdi bize boş bir tane oda ver bakalım. Nerede? Evet, bu odamız. Ya şimdi gel burayı temizleyelim. Çok kısa, çok kısa sürüyor. Hemen kaç kapıyı. Heh. Klozeti temizleyelim mi? Temizle yok. Klozet temizmiş. Burası da temiz. Evet, bu odamız tertemiz. Artık bu odamız da hazır halde. Hemen şimdi yüz üç odamız hazır. yüz iki boşmuş, gitmişler. Hemen yatağımızı düzeltelim. Evet sen abim sen. Şimdi odalarımızın hepsi hazır. Yok, hepsi değil de. Şimdiye kadarki boş olanların hepsi temizledik. Şimdi yüz iki temiz. yüz bir temiz. Yani şu an bakalım. yüz üç de temiz. Evet arkadaşlar, şu an direkt üç odamız var. Hemen bakalım, yüz bir temizmiş. Abicim sen ne yapacaktın? Sana bir tane müstakil oda verelim. Abi sen de ver bana odanın anahtarını. Hemen şuraya al şuraya.
Ablam al bak, senin için mükemmel bir oda yaptım ya. Gireceksin, yatacaksın, sabaha kadar uyuyacaksın ya. Rahatla ya. Bu ne ya? İş iş iş. İnsan bir rahatlasın ya. Başka oda isteyen var mı? Başka müşteriye. Hemen girin ablam, gel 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 gel. Otelin de böylesi görülmedi ya. Gel gel. Gel yavrum gel. Gel ablam, bak bak mükemmel otel var ya. Göreceksin, bir yatacaksın yataktan bir daha kalkamayacaksın, öyle bir rahat ki. Hayat böyle güzel olamaz senin için. Dua edeceksin bu otele geldiğin için. Kimse gelmiyor ki ya. Gel ablam gel gel. Bakın şuradan yakışıklı bir abimiz geliyor. Gel abim. Abim da duvara gel, sınır gelemiyoruz. Heh, gel abim. Bak abim bak görüyorsun değil mi? O otel mükemmel ya. O bu otele gir, yatağında yat. Hayatı yaşarsın. Hadi gel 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 gel. Hadi ablam memnuniyet. Görüşmek üzere. Evet abim sen de gel. Evet abim. Size en iyi bu oteli tercih edersiniz. Hemen. Size abim size otel, otel odası vermek için size yüz üçü veririm. Müstakil çok iyi bir odadır. Hemen almanızı tercih ederim. Bu odalar pis. İlk abimiz de buraya gelmedi. Bayağı bu odamız pis şu an. Hepinizi, hepsini temizlemek zorundayım da. yüz altı dolu. yüz beş boş. Temizle şurayı çabucak çabuk. Zaten bir yatak var. Küvet var. Tuvalet var. Hiç hızlı sürmüyor. Hemen bu odanın değerini de yüz altmış dolara çıkarttık direktmen. Şimdi başka odamız boş mu? Yok, yüz dört dolu, yüz üç dolu, yüz iki dolu ablamız varmış. Ablayla çarpıştık. yüz bir de dolu, yüz yedi, yüz yedi de dolu. Tamamdır. Biz şimdi direktmen gidelim, bahşişlerimizi alalım. Sonra müşteri geliyor. Biz müşterilerle ilgilenelim. Şöyle bunları alalım. Tabakları sonra alırım. Tabakları nasıl hıp hızlı geçiyor. Al şu bahşişi. Hemen hıp hızlı şu bahşişleri de alalım. Evet, yüz yirmi dolar buradan kardan çıktık. Direktmen otomattan da alalım. Evet ablam, sen ne istiyorsun? Bir oda mı? Hemen size bir tane oda ayarlayalım. yüz beş odamız temizdir, müstakildir. Direktmen girebilirsiniz. Başka iki yüz iki ve bayağı bir odamız da var. Hemen bu odaları da bitirelim. Bu, bu ne için? Bu ne? Buraya sığmıyor. Neden buraya sığmıyor? Tamam arkadaşlar, yani bu fazladanmış. Biz bunu bırakalım. Bu otomattan ablam sen satın al bir. Burası galiba sigara yeriymiş. Burada sigara satın alıyorlar. Ve bayağı bir pahalıya. Şimdi gel bakalım burada kaç param birikmiş? yetmiş beş dolar. Oy arkadaşlar, bin altı yüz dolar paramız birikmiş. Evet abim, sen oda mı istiyorsun? Şu an üzgünüm ama abim sen gidiyorsun galiba. Sen ver bana odanın parasını. Ben o odayı temizleyip abimize vereceğim. Gel çabuk. Gel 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 gel. Abim yok, sen gitmiyorsun.
Ver kardeşim. Ver ver. Abi memnuniyetten bulunduğunuz için çok teşekkürler. Bir daha sizi bekleriz. Bu odamız bakalım hangi odaymış. yüz dört odamız. Direktman gidiyorum. Direktman. yüz dört odamız nerede? Buraya gir. Temizle şuraları. Abim sen nereleri toz yapmışsın ya. Artık burası da müstakil ve müşterilerimizin girebileceği bir odadır. Hemen kapımızı kapatalım. Şimdi yemek masaları temizleyin diyor. Hemen temizleyelim biz. Görevimiz tamam mı? Abi bakın size oda verebilir miyim şimdi? Şimdi al sen yüz dört odayı. Tamam, senin için tamamladım. Abi sen de ver bana odanın anahtarını. Tamamdır. Yani çoğu müşterimiz yerinde. Odamız kalmadı. Sorun bu. Direktman tabakları temizleyelim. Yeni tabaklar ekleyelim. Şu abi müşterimiz çok birikmiş. Şimdi odamız da yok ya. Abim. Şimdi bu odalar da pis şimdi. yüz yedi boş. yüz bir boş. Hemen şunları temizleyelim de. Müşterimizi bekletmeyelim. yüz yediye gidelim. Temizle şuraya. Eski yatak. Al şunları. Aç kapıyı. Ver bana. Ver elime fırçayı. Temizle şurayı. Hemen. Bu odamız tamamdır. Bu odamız artık kimse bir kişi girebilir. Hemen kaçtı? yüz birdi değil mi? Hemen karşıdaki odaya gidelim. Evet. Daha yine az önce bu odayı temizledim hatırlıyorum yine ki. Tamam, bu burayı da temizledik. Temizle şurayı da. Aa, tamamdır. Toz var mı? Toz. Evet. Bir tane toz varmış. Hemen şunu da alalım. Kocaman bir toz. Tabii ki de. Şöyle. Burada bir tane çöpümüz var. Şunu da alalım. Ha, şuradan ilerleyelim. Hıp hızlı. Gel abim, gel abim, gel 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 gel. Sizin için otel ya. Gel otele. Bakalım bu odamız boş mu? Evet, yedi temiz. Al ablam. Al abim. Siz alın. Yani şimdilik üst kattaki odanın hepsi çok boş kaldı. Hemen odaları temizleyip geleceğim. Ebo. Şuraları temizleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Sonuncu çöpümüzü topladık. Tamamdır, bakalım. Taba basalım. Çöp var mı? Yokmuş. Hemen. Ve üçüncü katımızın ikinci odasında temizledik. Bu odaya giremiyoruz şaşırtıcı bir şekilde. Hemen aşağı inelim. Gel abim. Oba, çok müşteri bitmiş. Herkes odalarından çıkmış. Ver abim. Sen bana ver. Heh, ver. Ablam siz de gelin. Bekleyin abim. Şu an çok önemli işlerimiz var. Bizi seçtiğiniz için çok memnuniyetliyim. Bir daha sizi bekleriz. Gelin hanımefendi. Evet, buraya geldiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Duygulandım cidden.
Sizi bir daha bekleriz. Bay bay. Evet beyefendi, siz ne istiyorsunuz? Oda değil mi? Şimdi bakın, temiz odamız var mı? Eksik mobilya. iki yüz üç. Hayır, biz mobilya almadık ya. Alt saç şuradan bayağı bir. Hemen sipariş edelim değil mi? bir, iki, üç. üç tane modern yatak. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam tamına on iki tane şey bin iki yüz dolar. Ve çok az paramız kaldı. Hani çok az diyorum da yeterli paramız var şu an. Bunlar gelirse ben direktman çıkacağım. Ha abim sen ver bana. Ver odanı. Evet, sizi yine beklerim. Hadi görüşmek üzere. Bay bay. Yine beklerim. Gelin abim, gelin abim, gel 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 gel. Mükemmel odalarımız var. Yani anlarsınız, mükemmel odaları. Gören bir daha kalkamıyor. Öyle rahat ki anlarsınız. Bakalım odalarımız hepsi çok kirli. Hemen şunları temizle. Bekle. Gel abim, gel abim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler diyeceğim de abim gidiyor bara. Tamam, biz orayı şimdilik boş verelim. Hemen gel. Şuraları toplayalım.
Five hours later.
Ve arkadaşlar en sonunda bütün odaların hepsini toplayıp dizdim. Ve bütün odaları bitti. Oyunda hiçbir oda kalmamış. Ve arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Şuralarda az önce arkadaşlar odayı temizliyordum ve odaya eşyaları yerleştirirken cidden pencere kenarında klozet gördüm. Pencere kenarında nasıl bu oyun ya? Klozet ne yapıyor ya? Arkadaşlar son bir odalarımızı vereceğim. Müşterimizi göndereceğim. Gel abim. Hepsi tertemiz. Hepsi tertemiz. Hepsini tam topladım. Bu ne? Kirliymiş. Kirliymiş. Bu ne? Bu temiz mi? Bu temizmiş. Ver sen bana bunu. Al abim. Bakayım bu ne? Kirli. Temiz. Al şunu. yüz altı temiz ablacığım. Gidebilirsin. Gel abim. Gel gel. Ay ablam. Ablam gel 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 gel. Son anahtarları da vereyim de videoyu bitireceğim arkadaşlar. Oyun bitti. Gel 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 gel. Gel biz sana bir tane oda verelim videonun bitişine özel. Bu ablamız videonun bitişine özel üçüncü bölüm finaline uygun bir ablamızdır. Bu oda son odamızdır sizin için. Özel.
Evet arkadaşlar. Bugün sizinle beraber tabii ki de Miami Hotel'in üçüncü bölümü, yani final bölümüyle bütün katları tamamladık ve oyunu bitirdik. Yani oyunu bitirdiğimizi bilmiyorum ama yani bütün katları tamamladım, yani ben bitirdiğimizi düşünüyorum. Başka bir şey kaldı mı ben onu bilmiyorum yani. Başka bir şey kalmamıştır gördüğünüz için bütün odalarımızı harcadık. Hatta bazı kişiler bıraktı gitti bile. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yeni oyunlar, yeni simülatörler de gelecek. Benim bu oyunu, bu oynadığım oyunları da bulmak istiyorsanız Steam'den bulabilirsiniz bedavaya. Ücretsiz. Ve videomuz bu kadardı. Bay bay. Bir dahaki videoların gelmesi için like atmayı unutma dostum. Bay bay.